Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Selamlar dostlarım, Madara Olduk üç yüz ellinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. No, aramıza hoş geldin.
Fine. I'll do it myself.
Anh anh xem em cái điều hòa cái mấy ngày nó cứ làm sao ấy nhỉ? Nó không lên. Đấy.
Bir dakika, bir şey oldu ve bir şey kaçırdım ben.
Anh anh xem em cái điều hòa cái mấy ngày nó cứ làm sao ấy nhỉ? Nó không lên. Đấy.
Kolay gelsin.
Aleykümselam. İkinci ayımız kutlu olsun. Ay senin aramıza hoş geldin. Cesur.
Geçer zamanla içime atıyorum aşk.
Bir kara gözlüye vurgun.
Müsaitsen hadi muhabbet edelim. Boş muhabbet değil ha. sekiz dokuz. Yeter, aramıza hoş geldin. Bunlar aklınıza nereden geliyor abi?
Kıracak nefesim kalmazsa bile
Şu kadar taklalık ne var? Hiçbir şey yok.
Kıracak nefesim Kalmasa bile.
Lütfen ikinci ayımız kutlu olsun. Chivas ikinci ayımız kutlu olsun.
This is my idea of a very nice day out.
Aga Buse ile ayrıldım. Niye la? Ne oldu? Senle dün takıldığım için tartıştık. Beni iki seçenek arasında bıraktı. Ya arkadaşlığı seç ya da sevgiyi dedi. Sen de arkadaşlığı mı seçtin? Hayır, sevgiyi seçtim. Senden hoşlanıyorum.
Kıracak nefesim kalmasa bile.
โอ้ข้างในเป็นเส้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
Su içmeyi unutmayın. Kaydedin, lazım olur.
Abi aramıza hoş geldin. Ananı avradını. Loy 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 kibar yarim esmerim loy hele loy loy kibar yarim esmerim.
Halimi bir görseler acır içleri kan gö.
Sou mais um louco pensando em você. Ela é a segunda maravilha do universo.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş.
Abi oyuna girecektik, uyandın mı ya?
Uyandım kanka, birazdan gidelim.
Abi anlamıyorum, ne diyorsun?
Tamam, verdim şey ya.
Abi Türkçe konuşsana amına.
She been my queen since we were sixteen. We want the same things, we dream the same.
Mahpuslarda ceza yine üzgün küstüm halime.
Anırı unutmuş olsam.
Arabam yapar.
Instagram'ı almış olabilirsiniz ama Roblox'u asla bizden alamazsınız.
Tıp fakültesini kazanan Feyenoord'un on dokuz yaşındaki oyuncusu Splinter Demoji, profesyonel kariyerini noktaladı. Yılın kerizi. Haftada bir maça çıkıp milyonlar götürmek varken beş sene tıp okuyup nöbetlerle boğuşacak. Demoji'nin annesinin bir kazada yanında öldüğünü bilmeden yazmanız olmamış. Aga nereden bilebiliriz bunu? Ben de bilmiyorum, öyle olması gerekir. Diğer türlü kim böyle bir salaklık yapar? İnşallah öyle.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Harbiden. Rus Beret'in on üçüncü ayımız kutlu olsun.
Piyanist bana bırak.
Fatih aramıza hoş geldin.
Tek başımaydım.
Dön gel vaktimiz daraldı.
Boşunadır sözü.
Merhaba İçeriz ikinci ayımız kutlu olsun. Erkan aramıza hoş geldin.
Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa sen yine.
Ölüyorum valla sesimi duy. Hür doğdum hür yaşarım.
Bokuyo Sakso.
Merhaba Birlik Sports. Ben yeni oyuncum.
Dünyanın en güzel kadınıyla evlen. Ya da...
Tahmin etmiştim böyle bir edit geleceğini. Tahmin etmiştim.
Aa.
Seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa.
Yasma'mıza hoş geldin.
Yok arafta kaldım ben. İçimde öfkeyle.
Usta seni de yaşatmazlar.
O zaman ölürüz Memati.
Ama oha ya! Oha! Ama Ohannes ya! Vay babayın!
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya!
Yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece.
What's up,
Don't copy my flow, no.
Unutmayın, eğer bir terörist sizi görüyorsa o teröristin yaşarken gördüğü son kişi siz olacaksınız. Atacaksınız, vuracaksınız ve övüneceksiniz. Anlaşıldı mı? Kalk!
Günaydın meleğim. Bugün mezarının başında hıçkırarak ağladım. Eğer duyup da üzüldüysen özür dilerim.
Ya o beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmedi.
Hiç yakışmamış lan. Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi ya? İyisin. Ne abi, bunu mu takacaksın? Takayım mı sana? Bekle. Ee, oldu mu? Oldu. Güzel mi? Ara gaz verecek mi? He? Ver ver. Ver. Ver ver, bas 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 bas. Bas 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 bas. Ver ver gel. Gel.
Bazen bana yürür gider seni tarif ederler, senin günahlarımda affederler, sözlerim var. Çıçalı çabalı benim doğar. Baş bir yerlerde en güzel halinde sen hayata atını düşman bekleyici.
Konsolüm beşinci ayımız kutlu olsun. Buğra aramıza hoş geldin.
Üşüyorum gölgende.